Enkarnasyon nedir? Levh-i Mahfuz. Ruhun dünyaya gelmek üzere bedene, ete girmesi demektir. Bedene bağlanma ameliyesinin kesin olarak ne zaman oluştuğu bilinmiyor. Muhakkak ki ruh teşkil edeceği bedeni spatyumda iken tahayyül edip maddi aleme aksettirmekte ve ana rahmindeki cenine bu tahayyülü resmetmeye çalışmaktadır. Gözlem ve deneyler ruhun bedene bağlanışının ceninin oluşmasından doğum anına kadar mümkün olduğunu göstermiştir. Bedene girmiş olan insan, hayvan ve bitki ruhlarına enkarne denir. İnsan bedene girmiş, ete bağlanmış, dünya vasıtasına inmiş bir ruhtur denilince enkarne bir varlığı ifade etmiş oluruz. Ruhların sonsuz tekamül boyunca maddenin özellik ve kanunlarını öğrenmek, kendisine yaratılıştan verilmiş olan bilginin uygulamasını yapmak ve kozmik alemin ahenkli gidişine hizmet etmek için madde ile geçici olarak birleşmesidir ki, bu birleşme özden değil dıştandır. Ruhun bedenlenmesi maddenin bilinmeyen en ilkel tiplerinden en yüksek ve seyyal tipine kadar uzanır. Cisim, bitki, hayvan ve insan gibi gittikçe mükemmelleşen bir dizi izleyerek belirli bir bilgi ve ruhsal olgunluğa ulaşamaz. Zira kapalı bir şuurla uygulaması yapılmayan bilgi ruha kemal vermez. Enkarne olmak özellikle bedene girmek anlamına gelirse de ayrıca bir fikre ve imaja derin şekilde görünmekte seyyal bedenlenmedir. Perispirital bedenlenme yoluyla insanlar şuur dışı olarak üstün ve doğru bilgiler edinmektedirler. Enkarnasyon. Ete, kemiğe bürünme anlamına gelen enkarnasyon terimi, spiritüalist terminolojide ruhun yoğun bedene bağlanışını ifade eder. Ancak ruhun bitki gibi etten yapılma olmayan bedenlere de bağlandığı göz önüne alındığında, terimin sözlük anlamının spiritüalist terminolojideki anlamı bakımından yeterli olmadığı görülmektedir. Bununla birlikte terimin yaygın oluşu göz önüne alınarak neo-spiritüalizmde enkarnasyon terimi kullanılmaya devam edilmiştir. Spiritüalizme göre ölüm olayı ile yoğun bedenlerini terk etmiş ruhlar, spatyumda bir süre kaldıktan sonra tekrar yoğun dünyalardan birinde bedenlenmek üzere hazırlık yaparlar. Örneğin dünyamızda enkarne olacak ruhlar önce spatyumdaki bedenlerine yani perispirilerine ihtiyaçlarına uygun bir şekil verirler. Sonra dünya maddelerinden ibaret olacak maddi bedenlerini bu seyyal beden üzerine derece derece kurmak üzere dünyaya bağlanırlar.
Fizik dünyada doğan her varlığın yaşam planı ve enkarne olacağı ortam, tekamül ihtiyaçlarına göre spatyumdayken belirlenmiş durumdadır. Ruhun enkarne olması, bedenin içine girmesi demek değildir. Zaten ruhun maddi bir varlık olmadığı için mekanda yer tutması düşünülemez. Ruhun bir bedene enkarne olması, perispirisi ve bir takım akışkanlar, akışkan, katı, sıvı, gaz hallerindeki maddelere oranla yoğunlukları daha az, vibrasyonel hız düzeyleri daha yüksek, akıcı bir özelliğe sahip süptil maddelere verilen ad aracılığı ile bedeni etkisi altına alması demektir. Gözlem ve deneyler ruhun bedene bağlanışının ceninin oluşmasından doğum anına kadar mümkün olduğunu göstermiştir. Cisimleşme ya da enkarnasyon yaygın olarak Tanrı'nın görünüş alanına çıkması, evren ve insanla bütünleşmesi anlamında kullanılmaktadır. Hint inanışlarına göre Tanrı Vishnu, değişik dönemlerde değişik insanların şekline girer ve insanlara yol gösterir. Hristiyanlıkta Tanrı'nın İsa'nın vücudunda beden bulduğuna inanılır. Bu inanç, Sünni ve İmami Şii İslam'ın tevhid, Allah'ın birliği inancıyla bağdaşmamakla beraber Gulat-ı Şia'da mevcuttur. Enkarnasyon esasen bedenlenmek manasında kullanılır. Bir kere gerçekleşmek zorunda değildir. Örneğin İslamiyet'e göre insanlar sadece iki enkarnasyon geçirir. Biri doğum, ikincisi de ahirette yeniden diriliş ve ebedi yaşam. Keltik paganizm ve Uzak Doğu felsefesi gibi tekamülün ön plana çıktığı inanışlarda ise sujenin yüksek bir şuura ulaşana kadar defalarca enkarne olduğuna inanılır. Bu olaya da reenkarnasyon denir. Kısaca ruhun bedenlenmesi, yani yoğun madde aleminde doğması olarak belirtilebilecek enkarnasyon, neo-spiritüalist terminolojide ruhun herhangi bir madde alemine inip o alemin maddelerinden oluşan bir bedeni etkisi altına alması olarak tanımlanır. Tanımdan da anlaşılabileceği gibi ruhun enkarne olması bedenin içine girmesi demek değildir. Maddesel bir varlık olmayan ruhun mekanda yer tutması düşünülemez.
Dünyamızda enkarne olacak ruhlar, önce spatyumdaki bedenlerine yani perispirilerine ihtiyaçlarına uygun bir şekil verilir. Sonra maddesel bedenlerin bu seyyal beden üzerine derece derece kurmak suretiyle dünyaya bağlanırlar. Her varlığın doğacağı an, aile, coğrafya ve benzeri ana koşullar varlık spatyumdayken o varlığın yaşam planında belirlenir. Gözlem ve deneyler ruhun bedene bağlanışının ceninin oluşmasından doğum anına kadar mümkün olduğunu göstermiştir. Anne karnındayken veya birkaç günlükken ölen bebeklerin durumu ancak reenkarnasyonist görüşle açıklanabilir. Eğer dünyaya gelişin yalnız bir defaya mahsus olması gerekseydi, dünya yaşamında pek kısa bir süre yaşamış olan bu varlığın buradaki yaşamının anlamı kaçınılmazdı. Bu erken ölümler çeşitli nedenlerin ortak bir sonucudur. Bu nedenlerden bazıları olarak insanlık aşamasına yeni ayak basma durumundaki varlığın insan bedeninde yaşayabilme ve insan bedenini kullanabilme eprövleri, anne ve babanın tekamül ihtiyaçları ve sınavları ve bebeğin ölümüyle ilişkili olan diğer varlıkların sınavları sayılabilir.